Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final eşleşmeleri rövanş mücadelelerinde İnter ile Milan karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İnter, deplasman ekibi Milan'ı ağırlıyor. Ev sahibi İnter Milan deplasmanında çok iyi bir oyun oynadı ve maçı yirmi kazanmış olmasına rağmen çok daha farklı bir sonuç görebilirdik açıkçası. Milan'ın bu kadar pasif bir oyun oynaması beklentilerin aksine gerçekleşti. Yine de rövanş mücadelesinde turdan vazgeçmeyeceklerdir fakat ben işlerinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Ev sahibi İnter skor avantajını da arkasına alıp bu mücadelede bence favori olan taraf. Özellikle orta sahada rakiplerine çok net bir üstünlük kuruyorlar. Tahmin M S bir oran bir nokta seksen beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.